Oltu taşı Erzurum'da tesbih ve takı yapımında kullanılır. Lüle taşı Eskişehir'de pipo ve süs eşyalarında kullanılır. Kehribar Trabzon ve Artvin'de kolye ve bileklik olarak kullanılır. Akik birçok bölgede bulunmakta, tesbih, takı, ayrıca enerji taşı olarak kullanılmakta. Oniks taşı Muğla ve Antalya'da dekorasyon ve takı yapımında kullanılmakta. Mersin'de bulunan turkuaz ise takı ve süs eşyaları yapımında kullanılmakta. Zümrüt Manisa'da mücevher yapımında kullanılmakta. Ülkemizde bulunan bu yarı değerli taşlar doğal güzellikleri ve mistik inanışlar nedeniyle büyük ilgi görmektedir. Özellikle Erzurum oltu taşı, Eskişehir lüle taşı ve Trabzon kehribarı dünya çapında bilinen değerli taşlar arasındadır.